Ya çok romantik değil mi? Keşke biz de böyle olsaydık. Hey, niye duraklattın? Ver şunu bana. Öpücüğü görmek istiyorum, hadi ama. Filmi duraklatıp durmayın. Bu kadarı yeter. Biraz da siz duraklayın bakalım. Bir öpücüğe ne dersin? Olayları değiştirmeyi sever misin? O halde kontrolü eline al. Ve istediğin zaman duraklat. <laughs> Ah, yine mi sınav? Bunu başarabilirim. Hadi ama odaklan. Ha? Leo evi süpürecek zamanı buldu. Affedersin. Yarınki sınava çalışmam gerekiyor. Oh, hiç saygısı kalmamış. Ah, bu da neydi? Leo şimdi de müzik yapmaya mı başladı? Aa. Cidden mi? Hey! Affedersin ama burada ders çalışmaya çalışıyorum. Ah, pekala, müzik kariyerime son veriyorum bak. Oh, nerede kalmıştım? Oyalanacak bir şeyler lazım ama. Bunun sesi çok yüksek değildir sanırım. Bu çocuğun derdi ne? Affedersin. Hala çalışıyorum. Oh, çok gürültü yapmadığını sanıyordum. Oh, bu evde istediğim hiçbir şey yapamıyorum. Ah, daha fazla katlanamayacağım. Ah, zıplamak çok eğlenceli. Ah, öyle mi? Buna bir son vermenin zamanı geldi. Bu kadar zıpladın yeter. Belki de biraz eğlenebilirim. Yerini değiştirmek iyi bir fikir olabilir. Ah, bu biraz güç gerektirecek gibi. Ah, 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 ağır. Of. Ah. <laughs> Gerçekten de işe yaradı. Uyanma zamanı Leo. Ah, ah, bu da neydi? Merhaba. Ha? Bir dakika. Bu Julie değil mi? Ne kadar da güzel Hey, onu ben yiyecektim. Biraz yavaşlar mısın lütfen? Bu ne cüret? Onu nasıl geri getireceğimi biliyorum. Bu kargaşayı hemen geri saracağım. Ah, dikkat edin, yol açın. Ah, ne güzel bir gündü. Ah, bu serseri şapkamı çaldı. Ah, merhaba. Ah, evet kabul ediyorum. Ah, açık hava düğünü. Dikkat edin. Ah! Atarım olamaz. Az daha unutuyordum.
Ay! Ah, canı çok acımış olmalı. Ah, gelin de donmuş sanırım. Yaşasın, <laughs> tebrikler. Aynen öyle dedim. Ay! Bebek arabası. Ah, ah, bebek mi o? Ah, yola doğru gidiyor. Sen hiç endişelenme, Süper Leo burada. Ah, seni kurtaracağım ufaklık. Tamam, hepsi geçti. Ama işim henüz bitmedi. Elmanız. Ah, yakaladım. Bunu mu arıyordunuz? Az önce ne oldu öyle? Sadece günü kurtarıyorum. Vay canına, hem yakışıklı hem de cesur. Geliyorum. Telefonu kurtarabilirim. Neredeyse vardım. Sadece birkaç adım kaldı. Ah! Ah, eşyalarım nereye gitti? Yakaladım. Ah! Ah, eyvah. Bebeğim. Ah, sana bir şeyler oldu diye çok korktum. Peki telefonum nerede? Ah, yakalayabildiğine inanamıyorum. Ah, sen harika bir süper kahramansın. Ah, rica ederim, ne demek. Ah, Julie ile gideceğimiz film randevusunu iple çekiyorum. Bunun rengini sevmedim. Leo'nun benim çok güzel olduğumu düşünmesini istiyorum. Vay canına, filmin başlamasına çok az kalmış. Filmin başlamasına az kaldı. Ne durumdasın? Makyajdan sonra hazırım. Ah, şu kızlar ve süslenmeleri. Filme geç kalacağız. En iyisi her zamanki gibi beklemek. Acaba işi bitmiş midir? Ah, böyle beklemekten hiç hoşlanmıyorum. Ah! Hazırlanabildin mi? 5 dakikaya hazırım dedim. Of! Of! Çok sıkıldım. Beklemekten kök saldım resmen. Biraz eğlenmenin zamanı geldi. Ay! Leo ne yaptığına baksana. Demek komik olduğunu düşünüyorsun. Ha, saat 9'u geçmiş. Şimdilik sonunda zaman benim tarafımda. Demek şaka yapmayı seviyorsun. Buna çok güleceğimize eminim. Bu renk sana çok yakışacaktır.
İşte bitti. Ne şirin oldun sen. Aa, seninle işin bitmedi henüz. Bu renklerle harika görüneceksin. <laughs> Son birkaç dokunuş daha. Aha. Ah, makyaj yapmak ne zormuş. Ay. Ah. Böyle çok daha iyi oldu. Bunu beğeneceksin. Bakalım kırmızı ışıkta nasıl görünecek? Vay canına, bu çok ürkütücü. Belki de mavi daha iyidir. Ah, karar veremiyorum. Neyse, normal ışıklar daha iyi. Başlatıyorum. Ah, neler oluyor? 5 dakikaya hazırlanırım. Artık ikimizin de makyajı var. Ah, anlamıyorum. Bu yüzümdeki şey makyaj mı? Çok tuhaf görünüyorum. Aa, yetenekli olduğunu itiraf etmeliyim. Çizgilerin hepsi gitti. Aa, bu çok ilginç. Harika. Güzel mi? Yakışıklı mı? Of, cidden mi? Işıkları mı bozdun? Ah, tüh. Bazen hayatı durdurabilmeyi ister miydin? Ya da diğer insanları durdurabilmeyi? Böyle bir şeyin çok yararlı olacağı kesin. Tabii kumandayı kaybetmediğin sürece. Videomuzu izledin mi? Arkadaşlarınla paylaşmayı ve abone olmayı unutma.